Evet, Playdough Kitchen dondurma seti oynuyoruz bugün.
Bu ne?
Dondurma.
Bu da açıyor.
Dondurma Kaymak.
Bu da koyuyor. Bu da döküyor. Bu da mulino çalım mulino.
Evet, yapalım.
Bak,
Şimdi, evet. Şimdi şöyle bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Değil mi Can? Böyle bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Ma bu bakayım.
Bakayım. Oo, burada da varmış şekil. Evet, bunu da yapabiliriz.
Bak, bu üç, bu dört.
Evet.
Yok, bu da bu ne oluyor? Bu da çöşüşü. Bu da dört yok. Bu da aşağı.
Evet.
Bu da
Tamam. O zaman başlayalım. O zaman önce şunun içerisine bir sürü hamur koyacağız. Koy, doldur, doldur hamuru. Doldur oğlum, doldur, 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 doldur. Bakalım nasıl molino yani dondurma olacak. Dur, bu çok oldu. Taşmasın bak şimdi. Bir işi güzelce yapacaksın ki sana güzel sonuçlar versin. Bekle. Bir dakika, bir dakika. Altına hani bardağı? Hani dondurma bardağımız yok. Nerede dondurma bardağımız? Heh, dondurma bardağını oraya yerleştiriyoruz. Yerleştiremiyoruz. Yerleştiriyoruz. Her yerim oynamıyor olmuş. Yerleştiremiyoruz. Yerleştirmek üzereyiz. Ben yardım edeyim istersen. Kibarca. Evet. Şimdi buraya basıyoruz. Aa, de, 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 de. Bunu unuttuk. Bunu koymazsak çıkmaz ki. Kaldır biraz bunu. Kolu. Ay dur. Can bir dakika anneciğim. Bir dakika aşkım. Bir dakika bebişim. Tamir ettik. Tamir ettiğimize göre tekrar yapabiliriz. Şimdi bunu buraya koyuyoruz. Arkadaşlar bakın, Can yukarıdan bastırıyor. Bu dondurma aşağıdan böyle çıkıyor, çıkıyor, çıkıyor. İyice bastır. Çıkıyor, çıkıyor. Oo, şahane bir dondurma oldu. Marshmallow gibi oldu. Tamam, şimdi çekelim bunu. Bardağımızı alalım. Kaldır bunu. Evet. Şimdi bardağımızı aldık arkadaşlar. Tamam anneciğim. Heh.
Oo!
Bakın böyle bir dondurmamız oldu. Şimdi bunu ne yapacağız? Birazcık süsleyeceğiz. Şimdi bak burada ne deseni var? Burada şeker deseni var.
Şimdi değil.
Ha, buradan bir şeker.
Kucila.
Koçila dediği çikolata arkadaşlar. Tamam önce süsleyelim, sonra üstüne çikolata dökelim. Önce süslemelerimizi yapalım. Önce ne yapalım? Şeker kendi koyalım.
Bu Üzüm.
Üzüm mü? Dur, o zaman üzüm istiyor Can. Önce üzüm yapalım.
Ben içiyorum.
Evet, al buradaki üzümü. Dondurmamızın üstüne koyalım. Şimdi mavi hamurdan da ne yapalım? Yıldız. Yıldız güzel.
Madacağım.
Yıldız yap.
Bastır, iyice bastır elini. Parmağınla, baş parmağınla bastır, bastır, bastır. Tamam. Çıktı mı?
Düşüyor mu Nina?
Tamam, heyecan yapıyorsun çünkü. Heyecanlanmadan. Evet, yıldızımızı yapmış arkadaşlar Can. Gördüğünüz gibi minik bir yıldızcık.
Yine sos.
Bu yıldızcığı da koyuyoruz buraya.
Yine sos.
Evet, dondurmamız böyle oldu. Yıldızlı ve üzümlü oldu. Şimdi sos dökecek Can. Hadi bakalım. Evet, görüyorsunuz. Çikolata sosunu döktük. Evet. Bu sostan da dökmek ister misin?
Hayır.
Evet, bir tane de bakalım şimdi fotoğrafımızla karşılaştıracağız. Aynısı olmuş mu? Dök bakalım onu da, sosu da.
Bak burada altın var.
Dök. Evet, çikolata sosumuzu da döküyoruz ve çilek sosumuzu da döktük. Tamam oğlum, yeterli. Ve kaşığımızı da kondurduk mu?
Hadi bir daha.
Oh, oh, oh. Bu çilek sosu çok yapışkanlı bir şey. Evet, <laughs> gördüğünüz gibi aynısı oldu değil mi Can?
Evet.
Ya çok başarılısın sen.
Hadi bir daha.
Hadi bir daha. Şimdi bu ellerimizi ne yapacağız? Islak mendil var orada. Getir bir silelim güzelce. Evet, getir bakalım ıslak mendilimizi. Aferin benim oğluma.
Nasıl yapalım?
Şimdi önce ellerimizi bir silelim. Şu çilek sosundan bir kurtulalım önce. Gerçekten arkadaşlar çilek reçeli gibi insanın yiyesi geliyor. Hatta Can bir tadına baktı. Değil mi Can? Tadı nasıl bunun? Ha? Şunları bir yıkayalım, burayı bir toplayalım, devam edelim. Tamam, evet, şimdi birazcık toparladık ortalığı iyi kötü. Evet, şimdi hangisini yapıyorsun? Ben bakayım. Arkadaşlar ben...
Ben koçila sütten.
Koçila süt çikolatalı mı yapacaksın?
Evet.
Ve hangisini? Donut mu bu? Ha yok, dondurma. Şu topları nasıl yapmışlar acaba ya? Dur bakalım. Böyle bir tane yapabiliriz. Böyle de yapabiliriz.
Buna bak bunu.
Ya şu aparattan aslında bir şeyler çıkıyor da bunu nasıl yapacağız bir bakalım. Evet, sen hamurları yuvarlamaya başla bakalım. Oğlum içinde bir şey var. Ama nasıl yapacağız bilmiyorum. Bunun içine, şunun içine biraz hamur koysana, ne çıkıyor merak ettim. Koy bakayım. Koy bakayım hamur. Ne çıkacak içine? Koydun mu?
Bu da tadi.
Tamam.
Oo.
Evet, bastır bakalım şimdi bir. Şu aparatı burada. Aparatıyla bir bastır bakayım ne çıkacak içinden. Çok merak ettim. Buyurunuz. İttir bakayım. İttir, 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 ittir. Aşağı bakayım ne çıkıyor. Bu nedir? Bu nedir ya?
<laughs> Çok komik.
Evet, gerçekten çok komikmiş. Anlamsız bir şey çıktı. Aslında bunlardan top top yapıyor olabilmemiz lazım. Çünkü bunun içinde delikler var. Top top bir şeyler çıkması lazım. Ha, bir dakika, bir dakika. Anladım şimdi. Bir daha koy içine hamur Can. Bir daha koy içine hamur. Koydun mu? Tamam, şimdi bastır, bak toplar çıkacak buradan. Bekle, bak bana bırak. Hazır mısın? Bırak. Bir dakika, anneye ver.
Mama.
Göstereceğim ama. Bunu diklemesine koy buraya. Hayır, böyle. Bir verir misin? Yanlış yapıyorsun. Bak göstereyim, sonra yap sen. Bunu böyle koydun. Tamam mı? Hazır mısın? Bak şimdi. Bak, toplar çıktı. Bu topları dondurmaların üstüne koyacağız. Gördün mü?
Yapacağım ne?
Bak bu toplar var ya bunun üstündeki.
Yapacağım ne?
Şu toplar, bunlar çıkıyor. Tamam, içine hamur koyman lazım. Koy bakalım hamurları. Bunun içine koyacaksın şunu. Şunun içine tıkala tıkala. Heh. Tıkala bunun içine. Tıkala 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 tıkala. Tıkala. Evet. Şimdi bunu böyle dik tut bakayım. Şimdi kaktır onu oraya. <laughs> Kaktır dedim. Allah'ım ne biçim konuşuyor. Şimdi onu oraya tak. Tamam. Aa, bak parmağınla da yapınca çıkıyor Can. Çıkmıyor. Bak parmağınla yapınca da çıkıyor.
Aa, ya sen duruyor ama yapacağım.
Özür dilerim. Tamam, sen yap. Ben bekliyorum. Sabırsızlandım. Özür dilerim. Dayanamadım.
Oo!
İşte onları dondurmalarımızın üstüne koyabiliriz Can. Evet, bir sürü şey çıktı burada. Tamam. Anladık bunu da, değil mi? Tamam, bunu da anlamış bulunduk o zaman. O zaman dondurma yapalım. Seç bakalım bir bardak. Ben şunu da istiyorum.
Ben bunu mavi çekeceğim.
Tamam, ben de mavi.
Baba bu da aynı.
Ben de mavi seçtim. Tamam, şimdi birazcık hamur alalım. Nerede hamurumuz? Şu beyaz hamurdan kremalı dondurma olsun. Şunu koyacağım ben. Şunları. Marshmallow'lu. Değil mi? Bu marshmallow oldu değil mi? Bütün renkleri karıştırdığımıza göre. Arkadaşlar, biz çekmeden önce bayağı bir oynadık. O yüzden hamurlarımızın renkleri birbirine girdi. Bir sürü renk vardı. Can, bana yardım eder misin?
Hayır.
Tamam. Dur, öyle değil. Yukarıya bastıracaksın ya hani. Bu. Hı. Evet arkadaşlar, Can...
<laughs>
Sen çok güçlüsün. Can benim dondurmamı yapmama yardım ediyordu. Oysa ki biraz heyecanlı bir çocuk olduğu için. Evet. Tamam, ben dondurmamı hallettim. Şimdi bunun üstüne şu... Evet, öpek de gelsin. Evet. Bu benim mi? Teşekkür ederim.
Bu işi.
Öpek için mi? Tamam. Evet, her yerimiz gene. No, aa, ayıcık var. Ben bir ayıcık bastırayım bakalım. Oo, tek elle de çok zor oluyor. Keşke biz videoyu çeksek. Bak ayıcık yaptım.
Evet, Can ayıcığımı provoke etti arkadaşlar. Artık ayıcık yok.
Bu senin monini yapacağım.
Ama ben kendi moninamı süsleyecektim onunla.
Yeah!
Ben de senin dondurmanı bozacağım. Evet, şimdi Can'ın dondurmasını yapıyoruz. Bak bu senin. Bu benim. Herkes kendi dondurmasını yapsın, sonra karşılaştıracağız. Tamam mı?
Sos.
Hı? Benim dondurmam mı? Tamam, dökebilirsin sos. Arkadaşlar, Can benim dondurmamı sos döküyor. Sosumuzu Tamam.
Bu senin, bu benim.
Hadi dök bakalım sosunu.
Oo, kutuyla. Bak senin kutuyla var.
Kotila değil o.
Çuka.
Çikolata. Çikolata. Evet, çikolatamızı döküyoruz arkadaşlar. Oo.
Attı.
Olsun, önemli değil, zaten akması lazım onun. Öyle güzel oluyor. Evet, koçilamızı döktük.
Beni çekti. Şey.
Evet, şimdi başka? Çilek. Çilek sosu en sevdiğim. Dök bakalım çilek sosumuzu da. Evet arkadaşlar. Yani onun oyun hamuru olduğunu bilmesem yiyeceğim ya. Çok güzel gözüküyor. Değil mi Can? Yani gerçek, bakın şuna, bakın bakın. Of. Sosları akmış güzel bir nonina. Vay, şunun güzelliğine bakın.
Bak bu da aynı yatıyor.
Ha, tamam. Evet, bunu da döküyoruz. Of. Çok güzel oldu. Çok çok çok. Teşekkür ederim oğlum.
Hadi bir daha.
Hadi afiyet olsun.